Hı, sen şimdi dışarı mı çıkıyorsun?
Hı, birkaç işim var, eve geçerim. Sen gecikecek misin?
Yok, gecikmem herhalde bugün fazla. İyi o zaman bak bir şey olursa...
Tamam canım, ben bir şey olursa ararım.
Tamam.
Bay bay.
Hadi güle güle.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Biz daha önce başka bir yerde karşılaşmış mıydık acaba? Pardon, ben istemeden kulak misafiri oldum da. Tülin Derman'ın yakınları mısınız acaba?
Bilmem yani zannetmiyorum. Yine burada karşılaşmışızdır herhalde.
Evet, haklısınız. Melda Hanım odasında mı? Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Güneşli bir güne merhaba, umutla başla hayata. Her sabaha yenilik gerek hayata, bu yenilik sana. Açıl dünyaya, yeni tatlara.
Olmaz o.
Neden?
Fiyatını görmedin herhalde.
Gördüm.
Yağmurcuğum bak orada bir sürü elbise var. Onlardan birini al. Vallahi başımız derde girecek bak.
Saçmalama ya. Niye derde girsin ki? Bak yarın getireceğim zaten. Ya Didem hadi ya. Bak gerçekten söz veriyorum sana. Hiçbir şey olmasın diye oturmayacağım bile. Böyle duracağım.
Bilmiyorum.
Hadi ama ya bu zamana kadar hiçbir şey olmadı. Biliyorsun hepsini geri getirdim sana.
İyi tamam.
Ama bir şey olursa minicik bir leke dahi üstünde. O zaman bizim bittiğimiz andır biliyorsun değil mi?
Ya endişelenme. Hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Annenle hiç konuşuyor musun bizim konuları bilmiyorum.
Ya çok değil aslında ama yine de biraz biliyorum. En son bir konkura katılmışsınız. Güzel geçmiş. Çok sevindik biz de.
Aynen öyle. Melis'ciğim annen çok başarılı. Yani bilmiyorum belki duymuşsundur, eğer annen olmasaydı ben bu işe hiç girmeyecektim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Ee, biz bugün e, tanıtım işleriyle ilgili konuşacağız. İşte basın lansmanı ile ilgili düşündüğümüz bir şeyler var. Biraz onlara bakacağız bugün.
Şey yapacak mısınız? Defile falan.
E zamanı gelince yapacağız.
Çok güzel ya.
Yani basına bir açıklama yaptık zaten ama şimdi artık yavaş yavaş yaptığımız işleri ortaya çıkaracağız. Oo Cem Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Buyurun. Ee, bu küçük hanımefendi Tülin'in kızı oluyorlar, Melis.
Aa, öyle mi?
Tabii.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun.
Evet.
Gelmeseydin.
Hemen başlama, hadi atla.
Seni ben çağırmadım, onu biliyorsun herhalde.
Sanki ben seni çok almak istedim.
Aman iyi ya.
İyi. E, nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün onu da.
Hayır. Çok sağ ol, çok açıklayıcıydı.
Gidebilir miyiz?
Melda, bak aklıma ne geldi.
Buyurun.
Hani çekimler için ajanslarla görüşüyoruz ya.
Hı hı, tabii.
No name bir isim kullansak aslında. Yani tabii yine genç, güzel. Mesela Melis gibi. Pırıl pırıl, güler yüzlü.
Ya bilmem ki, hiç düşünmedim.
Şöyle düşün. Annesi tasarladı, kızı giydi ve tanıttı.
Ben mi?
Hı hı.
Bilmiyorum ki Cem Bey yani. Sen ne düşünüyorsun Melis'ciğim?
Ben bilmiyorum ama yani tabii çok güzel olur da... tek başıma karar vermem olmaz buna.
E gayet tabii ailenle konuşacağız. Ha Tülin'cim hoş geldin.
Anne.
Gel canım, çok güzel olmuşsun.
Sağ ol canım.
Gel otur.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.